Çok ağrıyor. Dişim ağrıyordu. Dişimin ağrısından elimi yanağımdan bile çekemiyordum. Dişçiden korku, çok korkuyordum. O yüzden gitmek istemiyordum. Annem beni ikna etti. Sabah olur olmaz dişçiye gittik. Beklerken annem beni sakinleştirmeye çalışıyordu. Dişçinin kapısı açıldı. Sıra bana geldi. İçeri girdim. Dişçi koltuğuna oturdum. Kork korkudan kalbim küt küt atıyordu. Doktor geldiğinde koltuğu sıkı sıkı tuttum. Doktor beni böyle görünce "Ekrem, sakin ol. Korkulacak bir şey yok. Çabucak bitecek."